Hoş geldiniz. Biz, ben Mayıs ayında iki tane örnek soru yayınlandı. Birinci örnek soruları çözeceğim. Şimdi bu Mayıs ayı örnek sorularından bir tanesi bir adaptasyon sorusu arkadaşlar. Şimdi burada üç tane yılan var. Bu doğu mercanı yılanı zehirli bir yılan. Şimdi kırmızı kral yılanı da bu zehirli yılanı taklit ediyor. Zehirsiz yılan. Peki ne oluyor biliyor musunuz? Kahverengi yılanlar, bu yılan çok zehirli bir yılan. O yüzden bu yılanı tanıyanlar, mesela yılanlarla beslenen avcılar, yırtıcılar, kartallar falan var ya. Bunları tanıyorlar. O yüzden aman dikkat yaklaşma deyip bunu öldürmemeye, yani öldürmüyorlar. Çünkü bunları yerlerse kendileri zehirlenecekler. Şimdi bu kırmızı kral yılanı da onu taklit ediyor. Hani e, onu taklit ediyor. Avcılar da bunu doğu mercan yılanı zannediyorlar. Hani zehirli zannediyorlar. O yüzden bu da o şekilde kendini korumaya başlıyor yani. Hani hayatta kalmaya e, başlıyor. Şimdi bir tane ortama bunların plastiklerini atıyorlar. Bir doğu mercan yılanının plastiğini, kırmızı yılanın plastiğini, bir de kahverengi yılanın plastiğini atıyorlar. Nereye atıyorlar? İki yere atıyorlar. Bir, doğu mercan yılanı olmayan bölge, yani daha önce hiç bunu tanımayan e, avcıların bulunduğu yere bunun plastiğini atıyorlar. Bir de şunun plastiğini atıyorlar. E, şu ikisinin plastiğini, bunu atmıyorlar da şu ikisinin plastiğini atıyor. Bir kırmızı kral yılanının plastiğini, bir de kahverengi yılanın plastiğini atıyorlar. Bir de doğu mercan yılanı olan bölgeye atıyorlar. Yani bu yılanı tanıyanların olduğu, yırtıcıların olduğu bölgeye bu ikisinin plastiğini atıyorlar. Ve burada parçalanma ya da diş izlerine bakıyorlar. Hani kimler buna saldırmış, kimler saldırmamış ona bakıyorlar. Mesela bu yılanın bulunduğu bölgede e, kırmızı kral yılanına yüzde seksen üç olan oranında saldırı düzenlenmiş. Yani şu kırmızı kral yılanı zehirsiz olana, hani zehirli e, bil, hani bu olmayan bölge bilmiyorlar ya bunun zehirli olmadığını, direkt saldırmışlar. Çünkü niye? Hani e, derisinin renginden dolayı avcılara çekici gelmiş. Avcılara çekici gelmiş. E, bu zaten e, toprakla aynı renk olduğu için, kendini kamufle edebildiği için buna yüzde on yedi oranında bir saldırı olmuş. Ama diğer doğu mercan yılanı olan bölgeye, bölgeye bunun plastiğini koymuşlar. Bu sefer buna daha az saldırı olmuş, buna daha çok saldırı olmuş. Neden? Çünkü bunu zehirli zannediyorlar. Şimdi bu e, araştırmanın sonuçlarına göre hangi yorumu yapabiliriz? Olayı anladık mı? Ee, bir bunun yaşadığı bölgeye, bu zehirli yılanın yaşadığı bölgeye e, zehirsiz olanın plastiğini ve kahverenginin plastiğini atıyorlar. Bir de bunun yaşamadığı bölgeye, yani avcıları tarafından, avcıların bunu tanımadığı bölgeye ikisinin plastiğini atıyorlar. Ve ikisinin parçalanma, diş izleri oranına, saldırı oranına bakıyorlar. Doğu mercan yılanı olmayan bölgeye e, daha fazla kırmızı yılana saldırı olmuş. Bu zehirli yılanın olduğu bölgedeki avcılar da kırmızı yılana yanaşmamış, aman zehirlidir diye kahverengi yılana saldırmışlar.
Bunu hangi amaçla yapmış olabilirler? Şimdi doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgedeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler. Evet, bakın burada ne olur? Bu bölgedeki yılanlar zaten bunu tercih etmiyorlar. Neden? Çünkü zehirli olduğunu anlıyorlar. Daha sonra bunu tercih etmeyecek şekilde adapte oluyorlar. Ama ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgede daha az e, saldırıya uğramışlardır. Mercan yılanlarının olduğu bölgede daha az saldırıya uğramışlardır. Doğru da bu deney bunu ölçmüyor. Bak bu deney doğu mercan yılanlarını kastetmiyor. Onu taklit edenle normal bir yılanı e, karşılaştırıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu doğu mercan yılanı atmıyorlar bu bölgeye. O yüzden bu deney şununla alakalı arkadaşlar. Bu deneyden ne anlıyorsunuz? Avcılar demek ki bunu e, yemiyor yani. Bunu yemiyor. Niye yemiyor? Çünkü zehirli olduğunu düşünüyor. Plastik de olsa, zehirli olmasa da buna benzeyen yılanları yemiyor. Buradan bunu anlıyorsunuz. Kuzey yarımkürede yaşayan bir araştırmacı güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatinden yararlanarak yaşadığı şehirde gündüz ve gece sürelerini bir ay boyunca hesaplıyormuş. Şimdi bakın gece ve gündüz süresi arasındaki fark azalıyor L'ye doğru giderken. L'de gece gündüz süresi arasında hiç fark yok. L'den sonra gece gündüz süresindeki fark artmaya başlamış. Bu ne olabilir? Ya bu adam kış mevsiminden ilkbahar mevsimine doğru gidiyordur. Tamam mı? Ya da yaz mevsiminden sonbahar mevsimine doğru gidiyordur. Yani burası L kesinlikle nedir? Ya yirmi üç Eylül'dür ya da yirmi bir Mart'tır, değil mi? yirmi bir Mart'ta bak hem de kuzey yarımkürede yaşıyormuş bu. Ya da yirmi bir Eylül'de gece gündüz süresi arasında fark yok değil mi? Gece gündüz süreleri eşit. E nasıl azalıyor? Ya kış mevsiminden geliyordur ya da sonbahar mevsiminden, yaz mevsiminden sonbahar mevsimine gidiyordur. Bunu bilemeyiz. Ama neyi biliriz? Kesinlikle L ekinoks tarihidir. Bunu biliriz. O zaman hangisi kesinlikle doğrudur? Hangisi kesinlikle doğru? A kesinlikle. L gününde güneş ışınları ekvatora, evet ekinoks tarihinde ekvatora dik açıyla düşüyor. Ama burada güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlıyor diyor. Burada demek ki gündüz kış yaşanıyor. Bunu bilemiyoruz. Hani bu hani yazdan kışa doğru dedim ya, hani bu kıştan ilkbahara doğru da gidiyor olabilir. Yazdan sonbahara doğru da gidiyor olabilir. O yüzden cevap A. Şimdi bu soruda e, yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem, yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak yeryüzüne tekrar dönüyor. Bunlar sıfırın altında veya sıfırın üstünde oluşan hava olayları şeklinde sınıflandırabiliyoruz. Örneğin e, sıvı haldeki çiğ ve yağmur sıfırın üstünde farklı e, ortamlarda oluşuyor. Şimdi o zaman ne olur? Bakın sıfırın üstündeki ortamlarda yağmur ve çiğ oluşur. Sıfırın altındaysa da kar oluşur, değil mi? Şimdi dünyanın konumu burada. Dünya bu konumdayken ne olur? Kuzeyde ne yaşanır, güneyde ne yaşanır? Evet, kuzeyde kış yaşanır, güneyde yaz yaşanır. E, kışın kar yağar, yazın yağmur yağar. Cevap D. Ekincim teşekkürler. Şimdi bu soru çok tartışmalı bir soru arkadaşlar. Bunu e, fen bilgisi öğretmenleri olarak biz Facebook grubunda da çok aşırı pay, e, tartıştık. Soruda bir e, mantıksızlık var.
Şimdi şurada birinci D N A zincirine ultraviyole ışınları ma- maruz kalıyor. Ultraviyole ışınlarına maruz kalıyor ve bu ışınlar sonucunda ne oluyor? Bakın burada timin ve timin birbirine bağ yapmış. Yapmaması gerekirken. Bizim içimizde bulunan mekanizmalar tarafından bu düzeltiliyor. Bunu alıyorlar, kesiyorlar, yerine yenisini takıyorlar ve bunu düzeltiyorlar. Şimdi bu olayı en iyi hangisi açıklamış? Cevap anahtarına göre C arkadaşlar. Ama hepsi birbirine yakın. Yani bu şıkların hepsi birbirine yakın. Mesela burada ultraviyole ışınlarının bazılarından birine yanlış bağlama meydana geliyor olabilir. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin uygun şekilde buraya bağlanmasını sağlar. En iyi bu açıklıyor. Bakın burada ultraviyole ışınları burada timinle timin arasında bağ yapmasını sağlamış, yanlış eşleşmesine neden olmuş. Ve bakın burada makas gibi şeyleri görüyorsunuz. Bunlar enzimler. E bizim içimizde mekanizma var. Bu hasarlı şeyleri kesecek, D N A'ları kesip yerine yenisini takacak mekanizmamız var. Onu düzeltiyor yani. Bu onu açıklıyor. Biraz karışık bir soru. Bu kadar şey gelmez. Biz fen bilgisi öğretmenleri olarak bayağı bir tartıştık bu soruyu. Şimdi burada bir basınç sorusu var. Burada iki tane, üç, hatta üç tane tilki var. Bir K tilkisi, bir L tilkisi, bir de M tilkisi. Şimdi bu K tilkisinin ayak izleri ve L tilkisinin ayak izleri, bu da M tilkisinin ayak izleri. Burada ne görüyorsunuz? Burada M tilkisinin bakın ne olmuş? Sağ bacağı incinmiş değil mi? Burada normalde dört ayak var. Burada üç ayak var. Bir tane bacağı incinmiş bunun. Şimdi burada açıklama yapmışlar. Her iki tilkinin ayak izleri eşit. Tamam, bunların yüzey alanları eşit demek ki. K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazla. O zaman buradan ne anlıyorsunuz? Ne anlıyorsunuz? K'nın ayak izi derinliği L'nin ayak izi derinliğinden fazlaysa demek ki nedir? K daha ağırdır değil mi? Bu daha ağır. Bunun kütlesi daha fazla. Ki e, daha fazla derin. Çünkü bunların yüzey alanları eşit. İkisi aynı anda batmıyor. Aynı oranda batmıyor. Bu daha çok batıyorsa demek ki K daha ağırmış yani. Sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağının iz derinliği ve sayısı sol ayak izinden daha fazladır. O zaman bütün baskıyı bu ayağın üzerine koymuş. K tilkisinin kütlesi L tilkisinin kütlesine göre daha fazla olduğu için zemine yaptığı basınç da daha fazladır. Evet doğru. Buradan bunu anlarsınız arkadaşlar. Şimdi bakın bu çok karışık bir soru. Aslında tane tane adım adım yapılması gereken bir soru. Şimdi burada bir kapta K kabında su var. Bu K kabını ne yapıyorlar? Bakın adım adım, üç adımda bir şey yapıyorlar. Soruyu okuyalım. Kaplarından sadece K kabını bir sıvı ile, yani K kabını bir sıvı ile ağzına kadar şu kabını ağzına kadar dolduruyor. K kabındaki, kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarındaki sıvının basınçları eşit oluyormuş. K ve N. Şimdi bunun bir miktarını neye döküyorlar? N'ye döküyorlar. Buraya döküyorlar. O zaman eşit olması için ne olması lazım? Aynı su yüksekliklerin eşit olması lazım. E demek ki buradan bakın bunu ağzına kadar dolduruyor. Şöyle dolduruyor. Kaç bölme var burada? bir, iki, üç bölme. O zaman buradaki üç bölme gidiyor. Bak buradaki üç bölmeyi almış buraya koymuş değil mi?
Almış buraya koymuş. Gitti. Seviyeleri eşit. Şu an bunların tabanları eşit. Peki sonra ne yapıyor? K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülünce M ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçları eşit oluyormuş. Yani M ve N'nin. M ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olması için bunların ne olması lazım? Yüksekliklerin eşit olması lazım. O zaman bunun da ağzına kadar dolması lazım. Yani bunun kaç bölme dolması lazım? Bunun da bakın ağzına kadar dolması bir, iki, üç, dört bölme dolması lazım. Nereden doluyor bu? İşte buradan doluyor. Bakın bir bölme, iki bölme, üç bölme ve dört bölme. Tamam mı? Buradaki su, dört bölmedeki su, yani şunu da tar- tarayalım isterseniz. Heh. Al, almışlar bunu da buraya koymuşlar. Tamam. Sonra ne yapmışlar? M kabındaki sıvının tamamı L'ye dökülüyormuş. Yani bunu olduğu gibi buraya dökmüşler. Kaç bölme var burada? bir, iki, üç, dört bölme var. Buradaki dört bölmeyi dolduralım. bir, iki, üç, bir de buraya kadar. Şu an bu boş. Bak bunu ben tekrar boş şekilde buraya çiziyorum. Şu an boş. Bunu iptal ettik artık. Bundan sonra ne olmuş? Bunu iptal ettik. Bu artık M. Çünkü bunu buna döktük. Sonra K kabında kalan sıvının üç, beşte üçü M kabına dökülüyormuş. Yani buraya dökülüyor. Bu boş ya şu an. Bunda zaten kaç bölme kalmıştı? bir, iki, üç, dört, beş bölme. Bunun üçü buraya dökülüyormuş. üç tanesini dökelim. Bir tanesini döktük, iki tanesini döktük. Bir tane de burada kaldı. O zaman bunun yarısına kadar olan şeyi dolar değil mi? Bir tane çünkü bölmesi dolu. Yani bunun yüksekliği bu kadar olur son durumda. üç tane bölmede böyle dolacağı için bunun yüksekliği de buraya kadar olur. Galatasaraylı olan var mı? Biraz Galatasaraylı yaptık. Anladık mı? Bak önce L kabını, önce N kabını doldurduk ağzına kadar. Sonra M kabını doldurduk. Sonra M kabını L kabına boşalttık. L kabı bakın şu durumda şuraya kadar. Son durumda buraya kadar. M kabı buraya kadar. N kabı da şuraya kadar. K kabı da buraya kadar. Bakın ne, ne görüyorsunuz burada? Kimlerin yükseklikleri eşit? L kabı ve M kabının yükseklikleri eşit değil mi son durumda? O zaman hangi yorumları yapabiliriz? Şu an kesin olarak bildiğimiz şey üzerinden gidin. Diğerlerini okumayın. İkinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncı N kabının tabanındaki sıvı basıncı evet, eşit olur. İkinci adımdan sonra ama ikinci adımdan sonra M kabında su yok. L kabı var. N, hayır N kabının e, seviyesi buraya kadar, ikinci adımdan sonra L kabı buraya kadar eşit değil. Ama şu üçüncü adımdan sonra M kabının tabanındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncı eşit oluyor. Evet doğru, bakın burada şu ikisinin seviyeleri, yani L ve M'nin seviyelerinin eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bu soruda bir basınç sorusu. Şimdi burada deney yapmışlar birinci aşamada. Bu kapağı kapatmamışlar ve buraya pipet koymuşlar. Buradan delik açmışlar. Buraya beher koymuşlar ve buradan su akmamış. Sonra ne yapmışlar? Bunun ucuna balon koymuşlar.
E bu sefer ne olmuş? Buradan su akmaya başlamış. O zaman hangisini çıkarabiliriz? Bir kere ben size şunu sorayım. Buradaki su neden akar buraya? Burada niye akmıyor? Bunun se- sebebini biliyor musunuz? Basınçtan dolayı değil mi? Açık hava basıncından dolayı. Burada balon var. Balonun içinde hava var. Oradaki hava şuradaki suya baskı yapıyor, basınç yapıyor. Buradaki basınçtan dolayı da su seviyesi yükseliyor ve buradan su akmaya başlıyor. Bunu açıklayabiliriz. Ve atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere evet basınç uygularlar. Buradan bunu da anlayabiliriz. Ama sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabanın tabanına basınç azalır. Tamam, bu doğru bir ifade ama bu deneyle ne alakası var bunun? Yani deneye göre bu, bunu çıkaramayız. Şimdi burada bir düzenek var. Şimdi burada bir sülfürik asit çözeltisi, bir asit çözeltisi var. Bir de bakır parçaları koymuşlar buraya. Bu tepkimeye giriyor, tamam mı, bu erleme. Bir tarafta da ne yapıyorlar? Suyu buharlaştırıyorlar. Buradaki suyu buharlaştırıyorlar. Ve bunlar ortak noktada kesişiyor. Şimdi burada gelen su gaz halde H iki O, gaz halde. Buradan çıkan da bakın şurada metaller normalde reaksiyonla iyonlarına ayrılıyor ya. Nasıl ayrılır? Sülfürik asit nasıl bir e, formülü vardı? H iki S O dört değil miydi bu? Hasan iki, Süper Osman dörttü bu. Şimdi buradan ne çıkıyor? Bir hidrojen çıkıyor. Bir de ne çıkıyor? Hani metaller e, metaller asitlerle reaksiyona girerek hidrojen gazı çıkartır ya. Buradan bir hidrojen gazı çıkıyor. O iki gazı çıkıyor değil mi? Kükürt dioksit çıkıyor. Şimdi arkadaşlar e, bu nedir? Bakın S O iki, N O iki, C O iki gazları neye sebep oluyordu suyla birleşerek? C O iki, O ikili gazlar, C O iki, N O iki, S O iki. Asit yağmuru, Sude'cim teşekkürler. Asit yağmuru. İşte burada asit yağmurunu oluşturmaya çalışmışlar. Mesela bu sülfür dioksit buradaki hidrojen H iki O ile birleşerek tekrar neye dönüşüyor burada? Sülfürik asite dönüşüyor. H iki S O dörde dönüşüyor. Bu asit yağmuru ya tepemize asit yağıyor. Onu anlatmaya çalışıyor burada soğuyunca. Atmosfer içerisinde gerçekleşen evet bir olaya örnek. Asit yağmurlarına örnektir. Peki bu H iki S O dördün pH'i yediden büyük müdür? yediden küçüktür. Yanlış bu. Biriken sıvı camla tepkimeye girerek camları mı aşındırır? Asitler camı aşındırmaz. Asitler mermeri aşındırır. Bazlar camları aşındırır. Bu da yanlış. Evet, B cevap. Teşekkürler. Şimdi burada başka bir örnek var. Burada sirke ile karbonatı karıştırıyorlar. Tamam. Sirke ile karbonatı karıştırıyorlar. Burada bir beherin içinde e, mum var. Ve burada çıkan gaz buradaki mumu söndürüyor. Bunlar tepkimeye giriyor. Burada gaz çıkıyor. Hangi gaz çıkar peki? Karbondioksit gazı çıkar değil mi? Karbondioksit gazı çıkar. Ve burada çıkan karbondioksit gazı buradaki mumu söndürür. Normalde mumun yanmasının sebebi nedir? Oksijendir. Oksijenle temas ettiği için yanar. E burada ne olur? Karbondioksit gelir, oksijenler biter. Oradaki mumu söndürür. Şimdi benim anlattığım şeye göre buradan ne sonuç çıkartmalıyız? Cevap A mı? Evet, cevap A. Tepkime sürecinde oluşan yeni ürün alevin oksijenle temasını kesmiş. Evet, karbondioksit alevin oksijenle temasını kestiği için e, alev yanmamış. Normalde bu alevin yanmasının sebebi nedir? Oksijendir. Çünkü yanma tepkimelerinde oksijen olması gerekiyor ortamda. Şimdi bu koronavirüsle alakalı çok fazla soru çıktı. Nisan ayında örnek sorularda da bir koronavirüs sorusu vardı. Ben çıkacağını düşünüyorum yani güncel bir konu olduğu için.
Aslında e, çok basit tarzda sormuş. Bu kimyasal değişimle alakalı, fiziksel değişimle alakalı onu ona çevirmişler. Şimdi koronavirüsün etrafında lipid yani yağ yapılı bir zar var. Tamam mı? Bir yönetici molekül var yani D N A, R N A var. Bir de diken yapılı proteinler var. Şimdi siz elinizi yıkıyorsunuz ya. Elinizi yıkarken ne oluyor? Buradaki yağlar çözünüyor işte. Mesela yağ yapısında siz elinizi sabunla yıkadığınız zaman yağ yapısındaki e, lipid zar virüsün uzun süre korunmasını sağlıyor normalde. Yüzeyde bulunan diken proteinlerle canlı hücrelerin yüzeyini e, bu amaçla, ya bu diken proteinler canlı yüzeyi tutunmak için e, kullanılıyor. Şey gibi düşünün, Spider-Man var ya, örümcek adam. Hani onun parmaklarından e, iğne çıktıktan sonra duvarlara tırmanmaya başlıyordu ya, normalde tırmanamıyordu. Hani örümceğe dönüşmeden önce. Örümceğe dönüşmeden önce e, parmaklarının ucundan dikenler çıkıyor. Ona göre duvarlara falan tırmanabiliyor. Bu da aynı o şekilde virüs. Yani buradan çıkan çıkıntılar sayesinde bütün yüzeylere tutunabiliyor. Sizin elinizde de tutunabilir, ciğerlerinize de tutunabilir, duvarlara da tutunabilir, her yere tutunabilir bu yüzeyler sayesinde. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Evet, bu D N A, R N A virüsün çoğalması için gerekli olan bilgileri taşıyor. Şimdi sen elini sabunla yıkadığın zaman e, alkol ve sabun kullanılmasını öneren bilim insanları alkol protein yapıları oluşturan bağları kırıp yeni bağlar yapar. Sabun virüsü koruyan lipid zarını oluşturan yağları çözerek e, zarın koruyucu etkisini yok eder. Yani sabun ne yapıyor? Buradaki zarı eritiyor, lipid zarını eritiyor. Yani çözüyor. Ama alkol ne yapıyor? Buradaki proteini eritiyor. Yani proteini e, bozuyor. Yapısını kimyasal olarak bozuyor. Ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasal değişim, sabunun çözünmesi fiziksel değişim diyorsunuz. Evet, cevap doğru. Aferin. Ama alkolün yapıdaki bağları, yani protein yapıdaki bağları parçalaması kimyasal değil mi? Eski bağların kopup yeni bağların oluşturması kimyasal.